Şahsuvar mı bu?
Şahsuvar ne be? Şahsuvar ne?
Düşer düşer ağlarım.
Gerçekten mi ya?
Karlar düşer.
Bakalım dünyadaki resmimize, oradaki sevgililer.
Vallahi bilmiş. Tabii.
Seni...
Ha şakşuka.
Sen kopyayı mı alamadın abi az önce? Şakşuka diye kopya verdiler ve şahsuvar mı dedi?
Şahsuvar ne diyorum ben de?
Yani hiç.
Hadi ben içeceğim kız. İbo bildi. Hadi.
Yo yo yo.
Ne içeyim?
Aa, misafirsin olmaz.
İyi geceler.
İyi.
Allah rahatlık versin.
Ay geçmiş o. Hakikaten üzüldüm şu an ya.
Ay hiç özlememişim. Bu böyle.
Ya çok kötü ya.
Evet evet.
Çok üzüldüm ben mesela.
Hiç üzülme, sen içerken ben hiç üzülmeyeceğim.
De.
Senden hiç kimseyi, senden başka, senden başka.
Sana kimseyi senden başka, senden başka veremem ben hiç kimseyi.
Senden hiç kimseyi.
Foto, foto finish belirler.
Den. Dur ama duyamıyorum.
Bilemesin diye artık ben bilemiyorum çünkü. Dostum dostum.
Dost.
Ben bildim.
Ben
Ben bildim.
Hayır, bilemedim.
Hayır mı?
Hayır.
Hayır diyor, hayır. Dur, dur, dur.
Hadi.
Aa, Demet Sağıroğlu.
Tamam. Arnavut kaldırımı, Arnavut kaldırımı, Arnavut kaldırımı.
Ben şarkıcının adını söyledim abi.
Arnavut kaldırımı.
Ben şarkıcı...
Arnavut kaldırımı.
Berabere.
Saklamış limonu. Kendine ayıklamış orada limonu.
Ne alakası var ya?
Limonu, <laughs> limonu içeyim diyorum.
Deli deli konuşma ya. Ya.
Tamam tamam sayılmaz diyor.
Getir getir hele.
Bu yol get...
Saçlarını yol getir.
Aa şey o da değil. Hanımefendi kendi bestesini sanıyorum çünkü.
<laughs>
Var mı?
Ne abi ayağa kalkınca ne oluyor abi ben anlamadım.
Evet abi. Sen...
Bravo! Bravo Celil Bey! Afiyet olsun kardeşim.
Evet.